Değil mi? Mesela Hazreti İsa inecek diyoruz. Mehdi safhası mesela bunlar büyük bölümü tamam. Yani şimdi Hazreti İsa'yı da görünce insanlar tabii şey olacak zannediyorlar. Böyle şoka gireceklerini zannediyor. Öyle bir şey olmuyor. Yani bir kere Mehdi de şoka girmezler. Ahir zaman olay, yani bu olaylarda şoka girmeyen orada niye şoka girsin? Yani gayet normal karşılayacaklar. Zannettiğiniz gibi olmaz. Bakın görün, Hazreti İsa'yı da görünce çok normal karşılarlar. Hemen alışırlar. Yani öyle hani böyle müthiş bir şey meydana gelmez. Hızır'da da zannediyor ki Hızır'ı görünce Hızır onlara bir harika göstertir o anda. Öyle bir şey olmaz. Hızır halk arasında geziyor. İstanbul'da da geziyor, Ankara'da da geziyor, Kudüs'te de geziyor.
Hı hı.
Her olayın içindedir Hazreti Hızır. Halkın içerisinde. Hatta kenara itiyorlar. Haberleri bile olmuyor Hızır'ın eliyle. Mesela kalabalık olduğunda. Haberi bile olmaz. Yani gücünü bilse, mesela Allah'ın onda meydana getirdiği gücü, tecelli bilse kanı iliği çekilir.
Evet.
Yanına bile gidemez.
Hı hı.
Ama Hızır'ın haberi bile olmuyor mesela. Hemşerim diye hitap ediyor. Bilmiyor. Evet. Her olayın her yerde bulunur Hızır. Birçok olayda olur inşallah. Aklın ihtiyarını kaldıracak hiçbir olay olmayacak. Şimdi bakın Hristiyan aleminde Müslümanlar önümüzdeki yıllarda iyice yaklaşacaklar. Bunu da çok makul görecek insanlar. İslam bakın dünyaya hakim olacak. Diyecekler ya sosyal olayların gelişmesiydi.
Bu da olur.
Evet gayet normal yani. Darwinizmin yıkılmasını zaten çok normal karşılıyor. Şu anda da normal karşılıyor. Çok vasat bir şey. Halbuki dünya çapında dünya tarihinin en büyük deccaliyetiydi tepelenen.
Evet.
Bakın dünya tarihinde gelmiş geçmiş en büyük deccal vakası yok oldu. Herkes çorbasını içiyor, yemeğini yiyor, gayet sakin bir şey olduğu yok yani. Hatta bakın Hazreti İsa Aleyhisselam mucize gösterecek. İnanın bana onu da çok normal karşılayacaklar. <laughs> Yani zannettiğiniz gibi olmaz. Mesela ölüyü diriltiyor milletin gözünün önünde. Mesela 3 gün olmuş adam ölmüş mezarda. Lamar diyor Allah'ın izniyle kalk gel diyor. Adam mezarın kapısını açıp çıkıyor, mezardan dışarı çıkıyor. Mezarın taşını itip. Canlı adam kefeniyle falan ayağa kalkıyor. Normal ölmüş adam. Mezarın içine çıkıyor. Çok normal karşılıyorlar. Hiçbir şey yok diyor bunlar. Gayet normal diyor. <laughs> Mesela anadan doğma kör adam ya. Yani mesela 30-40 yıllık kör. Yani ömür boyunca elinde tutarak gezdirmişler adamı. Hazreti İsa elini sürüyor yüzüne. Bismillah diyor. Adam hemen görmeye başlıyor. Hay Allah senden razı sarılıyor. Adam işine gücüne bakıyor ondan sonra. İsa'yı bırakıyor, kendi başka işine bakıyor. Mesela müteahhitlik falan yapmaya başlıyor. <laughs> Yani öyle olmuyor insana, siz zannettiğiniz gibi olmuyor yani. Çok normal karşılıyor. Yani herhalde diyor psikolojik bir etki oldu bana diyor. Yani şeydi diyor, beynim ya bir sinirime bir dokundu herhalde diyor. Beynimin bir sinirine bir şey oldu diyor.
Kabul etmek istedim.
Veya kafamda bir pıhtı vardı herhalde diyor. O ana rast geldi diyor. Elini sürünce diyor. O pıhtı açıldı, benim de gözüm görür hale geldi diyor. Yani onun alakası bağlantısını kurmuyor. Tamamen bir rastlantı diyor elini. Zaten iyileşecektim ben diyor. O elini sürdüğü için ona rast geldi diyor. Olay bu diyor. Bu kadar diyor. Yani dünya tarihinin başından beri bu böyledir.
Acayip.
Yani insanlar bunu bilmiyorlar.
Doğru.
Tabii yani bir olağanüstü bir şey. Mesela, ya kardeşim bak bundan büyük mucize ne olur? Ben söylüyorum yani. Diyorum ki bak insanlar şu kadarcık yerde yaşıyorlar diyorum beyin içinde. Bunu inkar eden hiç kimse yok Türkiye'de, var mı? Yani böyle değil diyen. Yani görüntü beyninde oluştuğunu değil mi? Herkes o beyinde ya.
Hı hı.
Doğru diyor hakikaten, biz şu kadarcık yerde yaşıyoruz diyor. Dolarlar, paralar, evim hepsi burada diyor. Ya yerlere yapışır bunu anlayan insan ya. Dehşet bir şey bu ya. Çok büyük bir olay.
Kesinlikle.
Ya bunu bu kadar normal karşılayan bir insan, o niye anormal, <laughs> acayip karşılasın?
Doğru.
Anormal demeyeyim de Allah affetsin. Niye acayip karşılasın? Öyle bir şey olmaz. Ya olmuyor. İmtihan ortamının gereğidir bu. Mesela Mehdi de öyle. Mesela halk içerisinde Allah 40 sene tutacak, 40 sene tanıyamayacaklar Mehdi'yi.
Evet.
40 sene. Yani şüphelenecekler de yani hani belki gibisi acaba hani %1, 2, 3 ihtimal verecekler. Ama konduramayacaklar. 40 yıl farkına veremiyorlar.
Evet.
Ondan sonra ha hakikaten oymuş diyecekler.
Dehşet.
Allahu alem oymuş diyecekler. Böyle yani imtihan diyorsun.
Evet.
Yani Allah'ın aklın ihtiyarını kaldırmama sanatı vardır. Sebep sanatı vardır. İnsanlar sebep sanatının gücünü anlayamıyorlar. Yani Allah'ın orada olağanüstü gücü vardır.
Hı hı.
Yani sebepleri çok mükemmel yaratır Allah. Yani mesela ne bileyim arabaya benzini sebep ediyor gitmesi için. Araba benzinden gitmez. Ama insanın aklı ihtiyarına kalkmaması için oraya su gibi bir şey Allah döktürüyor. İşte orada motor var diyor, bujiler var diyor, yanıyor manıyor falan bir sistem var kafasında. Ona göre. Mesela televizyonda da televizyonu doğrudan doğruya Allah yaratıyor görüntüyü. Mesela internette de görüntüyü doğrudan Allah yaratır. Ama o kablolar, bilmem bağlantılar, kısa devreler falan onlar olunca insanın aklı normal karşılıyor.
Hı hı.
Halbuki rüyasında da insan bilgisayarı açıyor ve aynen çalışıyor.
Evet.
Bilgisayarın başına geçip rüyasında iş yapan o kadar çok insan vardır ki.
Evet, evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Her türlü işlem yapmıyor mu rüyasında? Bastın mı tuşa her türlü haber, bilgi akıyor.
Evet.
Ne istiyorsa oluyor. Orada bilgisayarın aleti edevatı mı var yani bir kafasında? Ne elektriği var değil mi? Ne kısa, ne devreler var, hiçbir şey yok. Allah orada yaratıyor. Aynı sistem dünyada da vardır.